Dark Web'de istediğiniz her şeyi bulabileceğinizi söylüyorlar. Ancak bu listede bahsedilen şeylerden herhangi birini neden bir insan bulmak ister anlamış değilim. 10 numara. Bu 11 dakikalık video bir süredir Dark Web'de dolaşıyor ve daha yeni ortaya çıktı diyebiliriz. Videoda çöp poşetlerine bantlanmış insan şeklinde bir şey bulunmakta ve bu şeyi video boyunca çeşitli garip pozisyonlarda görüyoruz. Bir sandalyede, basamakların altında ve daha birçok garip yerde. Tüm bu videolar boyunca sık sık kafasında torba olan bir adam içeriye giriyor ve garip nesneyle uğraşıyor. Mesela videoların bir sahnesinde ağzında delik olmamasına rağmen küvette yemek yedirmeye bile çalışıyor. Videoların en sonuncusunda ise çöp poşetleriyle kaplı nesneyi mutfak tezgahına koyduğu ve içine oymaya başladığı gözüküyordu. Bu video siyah beyaz olarak çekildi ve birçok farklı sanatsal kamera açısına sahip. Bu yüzden de bu videonun profesyonel insanlar tarafından bizleri kandırmak için yapıldığını düşünüyorum. Ama yine de Dark Web bunun gibi birçok videoyla dolu. O yüzden de belki de ara sıra çarpık fantazilerini gerçek bir insana uygulayan birine bakıyor olabilirsiniz. Devam etmeden önce cömertliğin sizi daha mutlu bir insan yaptığı kanıtlanmış bir gerçektir. Bu nedenle abone ol düğmesine ve yanındaki zile basacak kadar cömertseniz çok teşekkür ederim. 9 numara. Surviving Life adlı bir YouTuber akla gelebilecek en rahatsız edici içeriklerle dolu bir dark web sitesi bulur. Bu site o kadar rahatsız edici ki ekranda gözüken konu başlıklarını bile size sansürlü göstermek zorundayım. Ayrıca şunu da belirtmem lazım ki bu sitelere giren insanlar evlerinin polisler tarafından kolayca basılmasını sağlayacak şeyler arıyorlar. Yani bu siteye giren insanlar tüm bunların yaşanma ihtimalini biliyorlar. O yüzden siz asla bu tarz şeyler ile uğraşmayın. YouTuber biraz daha gezindikten sonra sitedeki en rahatsız edici şey ile karşı karşıya geliyor.
I want to buy a human infant. I will pay any price.
Bir kişinin bir bebeği nasıl satın almayı beklediğini veya makul bir fiyatın ne kadar olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama bu beni ciddi anlamda çok rahatsız ediyor. Gördüğünüz gibi bu gibi sitelerde yasal olmayan her şey bulunuyor. YouTuber da bu kısımda içeriğe tıklamayarak doğru olanı yapsa da yine de bu içeriğe toplamda 14 yanıtın geldiği gözüküyordu. Yani toplamda 14 tane insan buradan bebek almaya çalışıyordu. Tüm bu olayların sahte olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak görünüşe göre Surviving Life bu web sitesinin eski sürümlerini daha önce görmüş ve bize uzun tarih hakkında kısaca bilgi veriyor.
Okay, and the name of this site is so infamous, and the people on it, this isn't the first time they've put a site together like this. This is a system where these sites go up, they go down, the content's moved, and
YouTuber'ın tüm bunlardan sonra insanlıktan tiksinir bir şekilde oturmasıyla video kaydı sona erer. Bu web sitesinin %100 gerçek olduğunu düşünüyorum. Ama yine de size gösterdiğim bu video kaydına dayanarak fikrinizi almak istiyorum. 8 numara. Bu gri karışımı siyah beyaz videonun internetin henüz gelişiminin ilk aşamalarındayken 1999 yılında çekildiği tahmin ediliyor. Görünüşe göre bir kadın Red Room şovu için zorla kaçırılmış ve burada tutuluyordu. Daha önceki Deep Web videomda Red Room'un ne olduğundan size bahsetmiştim. Fakat yine de kısaca bir anlatayım. Red Room bir kişinin kaçırılıp bir odaya tutsak tutulmasıyla alakalı bir içeriktir. İnsanların bir sonraki adıma ne olması gerektiği konusunda önerilerde bulunduğu ve ayrıca Testere filmini daha önceden izlediyseniz onun interaktif bir versiyonu olduğunu söyleyebilirim. İnsanlar bu Red Room denen şeye milyonlarca dolar yatırıyor ve kaçırılan kişiye ne yapılmasını seçiyor. Fakat ben yine de bu video gerçek mi yoksa bir aktör tarafından mı oynandı pek emin değilim.
Videonun devamında kızın hıçkırıkları durur. Fakat şimdi de gergin bir sessizlik ortamı esir alır. Tüm bu sahneler beni rahatsız edecek kadar gerçekçi görünüyor olsa da yine de burada neler olup bittiğine dair fikrinizi almak istiyorum. Çünkü nedense bu videoda bana yanlış gelen bir şey var. Sanırım ya bu bir kadın oyuncu ya da belki de bu video zaten bir filmden alınmıştı. 7 numara. Bir başka sözde Red Room videosu daha. Video kafasında büyük bir başlık olan bir kişinin yere bakar bir pozisyonda oturmasıyla başlar. Sanırım oda zifiri karanlık ama gece görüş özelliğiyle çekildiği için farklı bir renkte farklı bir temada duruyordu. 4 dakikadan fazla süren rahatsız edici sessizlikten sonra tamamen siyah giymiş bir adam içeriye girer. Kişiyi uyandırır ve konuşmaya başlar. Eğer yapabiliyorsanız burada söylenenleri tercüme etmeye çalışın. Böylece gerçekte neler olup bittiğini daha iyi anlayabiliriz.
You Padmanabha. Where you No, just arrived. Where you? I don't know, I just arrived there.
İçeri giren adam ne söylerse söylesin kaçırılan adamın korktuğu gözükmekteydi. Bu videonun gerçek olduğunu düşündüren başka bir şey daha var. O da içeri giren adamın ses değiştirici kullanıyor olması. Sonuçta içeri giren her kim ise kimliğini gizli tutmak için büyük çaba sarf ediyordu. Bu videonun sonunda tam olarak ne olduğunu bilmesem de videonun genel tonuna göre yorumlayıp bu kişinin odadan tek parça halinde çıktığını sanmıyorum. 6 numara. Amir adlı bir YouTuber takipçileri tarafından Dark Web'e girmesi için büyük ilgi alır. Bu kadar insan istiyorken onun bunu reddetmesi zordu. O yüzden o da kabul edip bu korkunç siteye adım atar. Siteler arasında giden YouTuber'ın bulduğu ilk şey özel kas egzersizleriyle insanüstü yetenekleri destekleyen tuhaf bir metin olur. Metin ile kısa bir süre uğraştıktan sonra ise diğer siteye geçiş yapar. Fakat bu sefer de öncekinden çok daha zor bir bulmaca ile karşılaşır.
Based off of. I want to try this. The first most, okay, consists of continuously contracting very hard the upper.
Uzun bir süre uğraşsa bile artık gözleri yorulur ve bulmacayı çözemez. O yüzden devam edip birkaç site daha girmeye karar verir. En son olarak girdiği bu sitede gözlerinin altında kocaman siyah morluklar olan ve bilerek sırıtarak size bakan bir adamın hareketsiz bir fotoğrafından başka bir şey yoktu. Ben bu fotoğrafı daha önceden görmedim ama eğer aranızda ben bu fotoğrafı biliyorum diyen var ise yorumlarda kendini belirtebilir.
I am not making this up. <laughs> This is literally the page.
Görünüşe göre sayfada ilerlemek için tıklayabileceğiniz gizli bir yer var. Ancak Amir burayı bulamıyor. YouTuber videonun en sonunda şimdiye kadarki en garip siteyle karşılaşır.
Kidney for sale. Issues, price negotiable. Buyer pays for all travel, accommodation, and surgery costs.
Site hızlı nakit karşılığında bağırsaklarını satmak isteyen organ bağışçıları ile doluydu. Hatta site o kadar çok ilgi görüyormuş ki bazı insanların bekleme listesinde alındığı bile yazmaktaydı. Tabi bana kalırsa bu site gerçek değil. Çünkü organ bağışçıları ile satın alan kişiler arasında bazı cümlelerin uyuşmadığı gözükmekteydi. O yüzden sanırım bu sadece insanları etkilemek ve korkutmak için yapılmış bir site.
5 numara. ItGuru adlı bir YouTuber daha önce hiç görmediği şifreli bir videoyla karşılaştığında Dark Web'e nasıl erişeceği hakkında bir eğitim videosu hazırlıyordu. Uygulamayı kurup örnek göstermek isteyen adam yanlışlıkla bir siteye girer ve bu uzun ikili kod dizileriyle ve bir de korkutucu bir kafatasıyla karşılaşır. Bazı insanlar kafatasının bir şekilde büyüleyici olduğunu ve sizi değiştirilmiş bir zihin durumuna, hatta sizi deliliğe sokmak için yaratıldığını söylüyor. Fakat bunlar sadece söylenti. Belirtmek isterim ki ben bu videoları hazırlarken her birine 20-25 dakikamı harcıyorum. Yani sadece bu kafatasını 25 dakika boyunca izledim ve herhangi bir etkisini görmedim. Ayrıca belirtmem lazım ki bu şifrelerin arasına bir tane de video kaydı girmekteydi. Onda ise tekerlekli bir sandalyede oturan bir adamın olduğu ve sağa sola baktığı gözüküyordu. 4 numara. Gabe Helmi ve Darcy Young Dark Web'de şanslarını zorlamaya ve neleri ortaya çıkarabileceklerini görmeye karar verirler. Çok ürkütücü eşyalar da dahil olmak üzere her şeyi satmak için tasarlanmış gizli bir web sitesi keşfetmeleri çok uzun sürmez. Fakat bu sitede çok takılmadan devam ederler. Kısa bir süre sonra neredeyse her şeye erişebilen Rus hackerlar tarafından yapıldığı iddia edilen bir web sitesi buldular. Mevcut Bitcoin fiyatlarına göre hizmetlerin ortalama bedeli 2000 dolar civarında olduğu görülüyor. Hatta bir web sitesinin 24 saat içinde hacklenmesini istiyorsan 12.000 dolar vermen yeterliydi. Ama sanırım eğer böyle bir şeye kalkarsanız dolandırılmaktan başka bir şeyle karşılaşmazsınız. 3 numara. Chloe Ayling Dark Web üyeleri tarafından kaçırılıp müzayede satılığa çıkarıldığı iddia edilen İngiliz bir süpermodeldir. İtalya'da yarım yamalak bir stüdyoda çekim yaptıkları sırada birilerinin arkadan gelip onu bayıltıp kaçırmasıyla olaylar başlar.
A hand comes from behind onto my neck. Eventually they tackle me to the floor and the syringe goes in, and that's when it all goes black.
Siyah bir çantanın içine sıkıştırılmış bir şekilde bir arabanın bagajında uyanır. Onu tenha bir odaya götürürler ve Red Room için kaçırıldığını ona söylerler.
He says, "You've already been put up for sale."
They put you up for sale.
Yeah.
Where?
On the dark web.
Hikayenin biraz tuhaflaştığı yer burası. Kaçırıldıktan 6 gün sonra kaçıranların para istemediklerini ve kendilerini kötü hissettikleri için gitmesine izin verdiklerini söylüyor. Sanırım bu mümkün. Ancak adamlardan biri sonunda yakalandığında kadının ünlü olabilmek için kendilerini tuttuğunu belirtti. Aslında bu çok mantıklıydı çünkü tüm bu olaylardan sonra kadın cidden ün kazandı. Fakat programlarda yaptığı açıklamalar ve samimiyeti bana doğruyu söylüyor gibi hissettiriyor. 2 numara. Zirjon adlı bir YouTuber karanlık ağda dolaşırken kısa bir süre içerisinde kendisini hayrete düşüren son derece tuhaf öğreticiler okurken buluyor.
There's like tutorials on how to like eat people and cook them. It's like it's a regular thing for these people. Look at this whole article on how to do that.
Zirjon'un kendisine asla böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Ancak malzemelere olan meraklı tepkisini izlerken adamla aynı şekilde başka kaç kişinin bu yazıları okuduğu ve insanlara saldırdığını düşünmeden etmek elde değil.
1 numara. 1 numaraya geçmeden çekilişimizin başladığını bildirmek isterim. Çekilişi kazanan kişiye kendi isteğine göre bir kitap veya bir oyun hediye edeceğim. Katılmak isterseniz yan taraftaki kartlardan nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. 1 numaraya geçmeden önce kanala abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz içerikleri seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bunu belli edebilirsiniz. 1 numara. Tüm bu olayların arasında beni en çok etkileyen bu aslında. Kenneth Freeman 90'lı yıllarda kızı Vicky ile korkunç şeyler yaşadı ve bu olayları video kayıtlarına aldı. Dark Web aracılığıyla neredeyse her hafta yeni bir video paylaşıyordu. Fakat bu korkunç videolar daha ayrıntılı ve sadist bir hale gelmesi bir yıl kadar bile sürmemişti. Yani her videosunda şiddet ve sadistliği arttırmaya başlamıştı babası. Adamın kızı Vicky babası bu videoları çekmeye başladığı zaman daha 14 yaşındaydı ve kendini koruyabilecek duruma gelene kadar tüm bu olanlardan kimseye bahsetmemişti. Kendini koruyacak yaş derken tam 4 seneden bahsediyorum. Bu kız 4 yıl boyunca babasından şiddet ve tacizler görüyordu. Ayrıca babası bunları yaparken tüm her şeyi de insanlara izletiyordu. En sonunda tüm bu olayların ortaya çıkmasıyla baba Çin'e kaçsa bile yakalanıp 50 yıl boyunca hapse çarptırıldı. Ne yazık ki Vicky serisi bugüne kadar çevrim içi olarak alınıp satılmaya devam ediyor ve Dark Web sapıklarının arasında kötü şöhrete maruz kalmış durumda. İnsanların nasıl bu hale geldiğini ve nasıl bu şekilde gaddar, iğrenç olduğunu düşünmek bile beni rahatsız ediyor. Bir kızın, ki bu kız 14 yaşında, 4 sene boyunca tüm bu sapıklıklara uğruyor ve iğrenç insanlar bunları izleyip zevk alıyor. Eğer bu videoların paylaşılmasını durdurmak için bir yol yok mu diye soracak olursanız da kısaca cevap şu: Dark Web var olduğu sürece bu videolar asla silinmeyecek ya da bu videoların arasına yenileri eklenecek. Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hasta olup boğazları şişirmiş olabilirim. Ama yine de beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.